Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle melek mum yapacağız. Mum yapımına başlamadan evvel bizi takip etmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız bizim yaptığımız mumlardan önce siz haberdar olursunuz. Evet, şimdi kalıbımızı yapmaya başlayalım. Bizim kalıbımız şu şekilde çok güzel görünen bir melek kalıbı. Kalıbımız bu şekilde. Burada kesik olmadan geliyor. Ama kanatlarından dolayı zor çıkıyor. Çıktığı için biz yandan bir kesik açtık. Bu kesikten dolayı eritmiş olduğumuz soya vaksımız akmasın diye doldurduğumuz her aşamada biraz donmasını bekliyoruz. Azar azar doldurup donduktan sonra kalıbımızdan çıkartıyoruz. Eritmiş olduğumuz parafinimize biz az bir esans katmak istiyoruz. Tabi bu esansın ölçüsünü siz kendinize göre, göre belirleyebilirsiniz. Ben az katmak istedim. Yakmaya kıyabilirseniz güzel bir koku versin diye. Şimdi soya vaksımızı içine ip geçirmiş olduğumuz kalıba kesik yerine gelinceye kadar olan alanı dolduruyoruz. Ve daha önceki aparatımızda şu şekilde destekliyoruz tam ortasından ki meleğin üst tarafında ipimiz düzgün dursun diye. Ben şimdi bu kalıbı donduracağım. Dondurduktan sonra size bitmiş halini göstereceğim. Sonra buradaki boyalarımızla güzelce boyayacağız. Bunlar mum boyaları. Güzelce boyadıktan sonra son hallerini ve yanmış hallerini de sizlerle paylaşacağım. Kalıbımızı azar azar doldurup içindeki meleğimizi biz çıkarttık. Çıkartma işlemi biraz kalıbın darlığından dolayı zor olduğu için çıkmış halini paylaşıyorum. Şimdi biz bunları buradaki boyalarımızla süsleyeceğiz. Daha önceki yaptığım melek mumu ipini biraz geriden tuttuğum için eğik duruyor. Siz ikinci yaptığım, sonraki yaptığım gibi düz olarak koyarsanız yandığı zaman daha düzenli yanacaktır. Buna dikkat ederseniz daha iyi olur. Şu şekilde zeminimiz boyanmasın diye altına bir peçete serebiliriz. Şimdi boyalarımızı açıyoruz.
Açtığımız boyayla ince bir fırça yardımıyla biz meleğimizin elbisesini boyuyoruz. Arzu ettiğiniz renge boyayabilirsiniz. Eğer boyayı yapmak isterseniz sünger yardımıyla da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde boyamak istedim. Bitince sizinle bunu paylaşayım. Evet arkadaşlar, mumumuzu boyadık. Bu sade hali, bu da boyanmış hali. Henüz kurumadı ama kuruduktan sonra son haliyle sizlerle tekrardan beraber olacağım. Ama gerçekten çok güzel oldu. Mum boyalarımız şunlar. Arzu ederseniz linklerini ben sayfamda paylaşacağım. Çok güzel simli bir boya elde edebilirsiniz ve mumlarınıza değişik şekiller verebilirsiniz. Bu melek mum olur, farklı bir mumunuz olur. Gerçekten çok şık bir görüntü elde edersiniz. Evet, şimdi mumların yanmış halleriyle sizlerleyiz. Bakalım beğenecek misiniz? Bence gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.